Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler. Boz dişi yavrumuz uçuyor. Yeni başlattığımız, yeni teke aldığımız, yukarıda çalışan boz dişimiz. Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar, abiler. Maşallah.
Ahmet de tanır onu ya. Çangırlı. Olur da bu Caner. Hakan'mış. Tahsin diye çocuk, onun kardeşi Hakan. Ey maşallah.
Maşallah.
Güzel güzel.
Cahillik ya.
Oradan geçiyor.
Hasanoğlu inşaatın arkasında 17 dönüm yeri vardı amına. Ne olmuş yani?
Tam bunu yaparlar. Bizim olmasa döşeme.
Onlar da amına koyayım.
Ben buraya sanayiye geldim mi? Ben bu sanayiye geldim mi? 50 milyar. Geçen gün geldim üstüne oldular 100 milyar.
Koyacaksın oraya.
Var var tabii şimdi.
O minerallerden vereceksin. Ne yapıyor? Daha ne yapsın?
Ay maşallah.
Kötü alışmış.
Yabani değil mi? Birol abi boz yavrumuz nasıl uçan?
Güzel, çok güzel.
Yeni tek aldık abi, güzel geziyor.
Evet.
Şu anda da bayağı gitti.
İyi iyi. Güzel.
Bu geçen gün ilk seyrettiğimiz var ya. Hani havada çalışıyordu.
Evet. Anladım.
O dişi. O dişi yavru.
Evet. Şahane, güzel. Biraz yüksek ama bakalım şimdi.
Güzel abi, güzel. Güzel çalışıyor.
Aynen.
Sesi güzel. Deparı güzel. Güzel geziyor.
Kışkırtması iyi de takla arasını açıyor.
Takla arasını açıyor. Omuzdan fışkırıyor.
Evet.
Altı çok güzel.
Aynen.
Dün misal inerken harika indi. 13 takla vurmuş.
Bugün de öyle.
Bugün işte uğraşıyor. O senin gördüğün o değil. O öbür diğer boz yavru kalktı. Şey Bekir abiyle ortak çalışma olan kuşumuz o değil.
He. Evet.
Hayvan daha geziyor. Birol abi daha yeni geldiği için arkadaşlar. Tamirciye gitti geldi. Yaptırdın mı arabayı usta bari?
Yaptırdık yaptırdık.
İyi. Arkadaşlar Birol abi arabayı değiştirdi sanayiden kurtulmak için. Yeni araba aldık, yine sanayiden çıkmıyor.
Ne yapalım işte, titizlik var biraz.
Evet.
En ufak bir şey gördük mü hemen.
Aynen aynen.
Bu öyle gerekli değildi ama
Çözüldü mü sonuç?
çözdük çözdük.
İyi iyi iyi. Arkadaşlar abiler yine güzel yavrular başlıyor. Yine şöyle göstereyim. Şu bozkirli yavrumuz çok güzel başlıyor. Bu kupaya uçan dişimizin yavrusu. Geçen sene güzel oynayan bozkirli takkalı akkuyruk bir tane erkeğimiz vardı. Onunla birlikte ikisinin yavrusu. Yukarıda çok güzel çalışıyor şu anda. İlerleyen günlerde onun da videosunu çekip sizlerle paylaşacağım inşallah.
Evet arkadaşlar. Bugün 1 saat 55 dakika kanat salladı boz dişi yavru. Güzel keyifli çalışmalar yaptı. Havada çok çalıştı. Daha yeni çökmeye başladığı için arkadaşlar biraz zamana ihtiyacımız var işin açıkçası. Mevsimlerden dolayı da saatlerinde uçuramıyoruz. Sabah uçması gereken bir kuş. Ama yağmurlardan dolayı bu saatlere bırakıyoruz. O da ister istemez kuşu biraz etkileyebiliyor. Biraz da işin açıkçası tüy problemi var. İlerleyen günlerde inşallah daha güzel olması dileğiyle şimdilik videoyu burada sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.